Aker deyince aslında kumaşların ön planda olduğunu görüyoruz. Çünkü Aker kendi kumaşlarını tasarlıyor ve koleksiyonda yer veriyor. Desenlerden bahsetmek istiyorum ben biraz. Geçen sezon çiçek desenlerini çok fazla görmüştük. Yeni sezonda neler var? Yine bu çiçek desenleri devam ediyor mu?
Tabii ki. Sektörde diğerlerinden bizi ayıran en önemli özellik bence kumaş alanındaki bu zengin Ar-Ge'miz ve kendi kumaş yatırımımız. Dijital empirmelerde çiçekler yine devam ediyor. Yalnız bu sezon tabii daha böyle kış bahçesi havasında. Melankolik şehir silüetleri, dekoratif monokrom desenler, modern renk bloklarından oluşan desenleri tabii ki kullandık. Geçen sezon gördüğümüz bu empirmedeki başarıyı bu sezonda daha da çeşitlendirerek devam ettirdik.
Aker sonbahar kış koleksiyonunda ne tarz ürünler sunuyor peki kullanıcılarına? Neler göreceğiz?
Biz firma olarak trendleri çok yakından takip eden bir firmayız. Dünyadaki neredeyse tüm moda fuarlarını mutlaka ziyaret edip trendler nedir, onları takip edip o doğrultuda koleksiyonlarımızı hazırlıyoruz. Dolayısıyla her sezon yaptığımız bu inanılmaz iğneyle kuyu kazar gibi hassasiyetle oluşturduğumuz koleksiyonumuzda yine çok zengin parçalar var. Trench kotlar, kaplar, minik ceketler, pantolon etekler, etekler ve çok inandığımız tünikler tabii. Bu konuda daha modern bir görüntü yakalamak adına ve trendi yakalamak adına koleksiyonumuzu mümkün olduğu kadar zenginleştirmeye çalışıyoruz.